Herkese merhaba, ben Selçuk. Hapishanemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu kameraları koydum diye hatırlıyorum. Bunları böyle elektrik bağlamak lazım sanırım. Ele ele ele. Yok, elektrik değil. Aleti bağlamak lazım. Olmadı. Tamam. Gel sen de. Şu da. Öbürü de. En son büyük bir kaçış planı düzenlemişti bu hıyarlar. İzlediyseniz eğer. Bunların yemek saati mi? Param ne durumda? Şimdi yukarıyı yaptık. Burayı da evet şeyini yerleştirelim artık. Elektrik suyunu bağlamak lazım. Şöyle ve şöyle getir şunu. Su boruları nereden gelmişiz en son? Şuraya kadar getireyim ya. Sonra küçük su borularını getir. Bunları hızlı hızlı çabuk çabuk yapacağız. Hızlı hızlı çabuk çabuk. Dur, böyle yapmayayım. Şunu şuraya kadar bir getir. İnşallah suyun gücü herhalde yeter ya. Uzun boruyu bayağı getirdik çünkü. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Vallahi reklam filmi çekilir bu oyunda ya. Şöyle getirdik. Belki şuradan getirsem bir iki boru daha kısa sürer de hiç onunla uğraşamadım. Şöyle hızlı hızlı çabuk çabuk bitirelim. Bunu da buradan okidoki. Yok, bunu buraya kadar getirmeyeyim. Şuradan, buradan, oradan. Şu fazla oldu. <clears throat> Affedersiniz. Ya bunu da çek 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 çek.
Tamam. Suları da çektik. Ben bu dayıları bir hızlandırayım. Sonra da yavaş yavaş haleti ruhiyemize durum... Lan ne oluyor orada? Yine mi tünel var? Tırstım bir an için. İhtiyaçlar da çok da elzem bir şey şu an yok. Bu iyi haber. Bunun kapılarını yapmamışız ama. Gel abi şuna kapı döşe. Şuna kapı döşe. Bunu döşemişiz. Buna da döşemişiz. Onlara döşememişiz. Sök. Sök. 18 mahkumun ciddi şikayeti var. Bir bakalım gene şikayetlere. Başımız ağrımasın. Hijyen. Bunlar neden kirli hissediyor? Bir yerleştirmeye bakalım. Erişim yok. Oraya erişim olmasın zaten. Ama oraya erişim birazdan lazım olabilir. Şunun gücü yetmez ise bir bakacağız duruma. Ama bunun kameraları niye çalışmıyor? Gerçekten. Ama bağlı. Allah Allah. Bağlantıları temizle bakalım. Bağla. Başka? Ha, sökmüştük. Bir tane daha vardı, sökmüştük öyle mi? Bunların niye çalışmadığını anlamadım. Hepsi elektrik de alıyor. Allah Allah, çok ilginç ya. Neyse dur bakalım. Dur bakalım. Biz yavaştan şuralara da başlasak süper olur aslında. Çünkü onlar orayı yapacak. Onlar orayı yaptıktan sonra şuraya da duvarı da döşeyelim. Tabii bunlar garanti. Aa, sökmemişler mi bunu? Şu planları yok edeyim ben o arada. Şuraya kadar. Heh. Siz boruları döşeyin abi. Ben de bu arada şunu bir hafif yavaşlatayım. Şuraya bir plan devam edeceğiz. Nasıl yapsak, nasıl yapsak diye.
3'e 2 oldu mu buranın içi? Ha, olmuş vallahi. Tamam, böyle devam. Böyle devam. Sonra bu sefer de bunun ucundan. İyi, bir sıkıntı yok. Sonra da şu uçtan devam ederim. Tamam, bence bir sıkıntı yok. İki tane daha arttıracağız işte abi. Ama kapasite sıkıntısı çekecektik sanırım, değil mi? Neyse. Yok, kapasite sıkıntısı çekeceğiz değil. 99'da kalıyorduk. Öyle bir şey hatırlıyorum. Şu yüzlük parayı alamayacaktık sanki. Onu alırız ya bir şekilde. O problem değil. Basic cell. Yukarısı öyle değil mi? Evet. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi sen böyle gel. Sen de böyle gel. Sen böyle gel. Sen de böyle gel. Tamam. Araya iki boşluk. 1, 1, 2 olacak şekilde. Tam ortasından bir tane daha. Tam ortasından bir tane daha. Bu sefer ucundan. Çevir. Gene ucu. Şöyle ve şöyle. Evet. Orayı bitirdiniz mi ya? Orayı bitirmeden buraya mı giriştiniz? Salak mısınız siz? Burada niye biri uyuyor affedersin? Almışlar adam odaya ya. Allah Allah. Ben daha burası bitti demedim ki. Ne durumdayız? Aa, ha, şurayı unuttum. Burayı unutmuşum. Ucundaki şeye su getiremedik ya. Görüyor musun? Şuralarda elektrik yetişmemiş. Aynen, ben elektriği valla Mevlam kayıra şekilde bıraktım. Hiç yetişecek mi, yetişmeyecek mi bir garantisi yoktu ki. Neyse, şu şekilde ayarlayalım hemen. Hemen hemen hemen. Bu uca kadar getirdim ki şu alsın diye, gene de almamış ya. Vay vay namussuz. Buraya neden hala elektrik gelmiyor? Çok merak ediyorum. Saçma. Oy, paralar aktı valla. Şuraları herhalde sökmüşler. Ay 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 ay, dur. Tuğla tuğla. Kapat abi. Bunu da kapat. Bunları da sök. Sök. Şimdi hızlandır. Şimdi durumumuza, programlara bir bakalım.
4'ü geçmiş. İyi. Mutfak güvenliği 4 kişi geçmiş. Çok iyi. Çok iyi. Şartlı tahliye 1 kişi geçmiş. Biz kaç kişiyi saldık? 5 kişiyi salmışız bile. Çok iyi. Bunun dışında ruhani rehber 26 kişi sırada diyor. Hey mübarek. Benim buradan açacağım bir şey kaldı mı? Uzaktan erişim var. Şimdilik kapıları bir dokunmayalım. Kapılara dokunmayalım. Kalsın. Şu odaları yok et abi. Oda değil bunlar. Bunlar oda değil. Kimseyi almayayım buraya. Ben kaç işçi çalıştırıyordum ya? 15 işçiye çıkarmışım. Gene de yavaş yapıyorlar sanki. Neden öyle? Kapat odayı. Yukarıyı tamamladınız mı? Yok, bunları da sökmemişler. Görev işlemde diyor. Şimdi bunlara birer avlu koyduk. Tamam. Eyvallah. Bu ne lan? Havada mı? Ha, yere koymuş. Bu arada 5C güncellemesi geldi. Şu an ben az az evvel bir 20 megabaytlık bir güncelleme indirdim. Söyledikleri şeye göre artık bir duş başlığına sıcak su eklemek yeterliymiş anladığım kadarıyla. Bir de yanlış anlamadıysam işte soğuk suyla, yani normal suyla alınan duş soğuk etki yaratmıyormuş. Dur yavaşlatalım. Hop. Hoppala. Hoppala, bir sıkıntı var. Ne? Yiyecek. Yemek vaktiniz geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Dinlenme. Uyumadınız mı lan hıyarlar? Gelmiş. 12 kişi daha geldi. 81'e çıktık. Hey maşallah. Şu odaları bir yok edelim. Şurayı tamamlayacaksınız değil mi? Ay hadi inşallah. Hızlansın bakalım. Lan ne oluyor? Bulunan uyuşturucu. 3 daha fazlası gizli. Herhalde şunları çalıntı mal tedarikini yok et. Çalıntı silahları. İstihbarat açmadık mı biz ya? İstihbaratı da açalım. İstihbarat niye? Allah Allah. Lan manyaklar, gelir gelmez yanınızda bir şey mi getiriyorsunuz siz? Tövbe estağfurullah.
<clears throat> Ha bu kameralar içeride biri olduğunda mı çalışıyor sadece, ben anlamadım ama. Bu niye çalışmıyor şu an? İçeride biri var. Allah'ım zehir mi getirdin lan? Bak telefon getirmiş. Hapishane burası. Hapishane. Testere miydi o? Yuh. Herifin neresinden testere çıktı ya? Parmaklıkları kesecek. Çok parayı iyice bir kırmadan şu pencereleri yapmayacağım size. Hak etmiyormuşsunuz. Gıcık oldum size. Aşağıya hallettiniz mi artık? Oda bilgisini yok edebilir miyim ben bunun? Yok etmişim lan. Şu araları niye halletmediniz hala? Aç abi, ben bunlara yardımcı olayım. Al. Ya ara artık da koysun. Yazık çocuğa, koyamadı bir türlü. Al. Tehlikeyi geçiyor. Tamam. Tehlikede sıkıntımız yok şu an. Bir yavaşlatıp durumu bir gözden geçirelim. Şunu şurayı tamamladığımda 100.000 yapmak üzereyim. 100.000 ne ya? 100 kişi kapasiteye yapmak üzereyim. İhtiyaçlara bir göz gezdirelim. Dinlenme diyor. Bunlar uyumadı mı? Bazıları uyumadı mı acaba ya? Yüksek risk 8 kişiymiş. Buralara hemen hemen su ve elektrik getirmem lazım. Çok oyalanamam. Şunu da şuradan, bunu da buradan. Sonra su borusu getir. Nerede su? Kalın su borusu nerede? Nereden getireceğim ben bunu ya? Saçmalık. Tamam şuradan getireceğiz onu. Yo oradan da olmaz ki ya. Diğer boruyla kesişecek gene. Allah. Ha şuradan gel ya. Ulan sola da yapmayacak mıyız zaten? Şimdiden getireyim, burada kalsın bu. Ben de bazen saçmalıyorum. Bunu da şuraya kadar getir. Sonra döşe abi. Kapasitemiz iyi olacak ya bu arada. Cidden. Daha çok manyakla uğraşacağız ama neyse. Bu yazık burada bekliyor. Aç abi. Neredeydik? Evet, boruları yerleştirmece. Şunu şuraya kadar getireyim.
Şu fazla oldu. Bunu tekrar açayım ki çıksın. Yazık. Yukarıya hallettiniz mi? Yukarıya da pek niyetlenen yok. Anlaştık. Bunlar da yazık burada kalmış. Ne oluyor? Gene mi uyuşturucu bulundu? Aa, bir de çalışıyor değil mi burada? Bak bu açıdan tehlikeli tabii. Yani şurada sonuçta eleman alıyorum buraya. 3 kişilik çalışıyormuş zaten. Şimdilik şu iki duşla idare ederler mi ya? Şuraya büyük duş yapsam. Bak ben bunu hiç düşünmedim ya. Bu ortaya ne yaparım? Bunu gerçekten düşünmem lazım. Dizaynı çok daha güzelleştirebiliriz. Buraya kaça kaçlık bir yer yapabilirim ben? Gerçekten çok daha güzel olabilir ya. Hatta biraz şey de olabilir. Ne var? Önce şöyle. Sonra şöyle. Sonra da böyle bir şey olsa. Çok mu abuk subuk oldu ya? Bence değil. Şu an düşünme aşamasındayız. Şu araları sildim. Şöyle bir duşum olsa merkezde. Bayağı kişiyi alırım buraya tabii de. <clears throat> Kaç kişiyi almam lazım? Önce onu da bir düşünelim. 14, 14, 14, 14. 64 <clears throat> mi etti? 54 etti. Evet 54 ya. Yok lan ne 54? 28 artı 28 işte. 56. 56. 2 eksik saymışız. Lan burada ne işin var senin? Kaçacak mıydın? Gopçik. Baksan ya. Yukarıyı hallettiniz mi abi artık? Bir zahmet. Haydi bakalım. Şuraya da hemen bir şey verelim. Yoksa çok büyük sıkıntı çekecek bunlar. Gardiyan verelim şuradan şuraya. Devriye şeklinde.
Sen de buradan buraya. Tamam. Şimdi buranın dizaynına tekrar gelelim biz. Dur. Dur, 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 dur. Şimdi kaç kişilik yerim var? Ona bir bakmam lazım. 3'e 3 9. 9 da burada. 16. 16 daha. 32. Hatta şurayı komple sayalım. Bura niye simetrik olmamış? Çok kötü gözüküyordu. Dur, bu çok oldu. Şöyle. Ha. Şimdi bak. Şurayı komple duş başlığı yaparım zaten. Sırf bura oldu zaten. Vallahi. 54 olmadı mı burası? 54. Şuraya 9, buraya da 9 alıyor. Mükemmel ya. Burayı duş yaparım abi. Buraları yapmam. Aynen. Buraları başka bir şey yaparım. Ne yaparım? Dur, değerlendiririz orayı. Dur, orayı değerlendiririz. Bunu düşünmem iyi oldu. Sıkıntı yok. Tehlike yok. Güzel. Burayı böyle bir duş yaparsam çok çirkin durur mu? Şu an o konuda endişeliyim. Bunlar bu arada iş yapıyor değil mi ya? Burayı hala bir aydınlatamamışlar. İş sıradaysa görev işlemde. Tamam. O zaman elbet yapacaklardır. Hemen burayı sökmüşlerken şunları da ben yerleştireyim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Oba. Tamam. Buranın duş olayını şöyle değiştirebilirsem değiştireceğim. Değiştiremezsem tam az önce yaptığım şeyi tekrar yapacağım. Bak gel. Hatta şöyle ya. Yok ya, bu da yetmez herhalde de. Ne buldu? Telefon mu buldu? Allah'ım ya. Köpek telefonda koklayabiliyor mu bu arada? O ilginç olur işte. Bu içerisi kaça kaç? 42 yetmez. 42 kişiye yetmez burası. Bir de şöyle alsam. Şu içeriği boşaltıp.
Oldu mu ya? Bak 42 6 6 12 daha 54. İki kişi duş almayacak. <laughs> Olmaz o ya. O olmaz. Şöyle yapacağız o zaman. Şuraları sil. Şuraları da sil. Burası şimdi kaç oldu? Burası 54 oldu işte. Ama bir kapı mapı koyacağız da her yere koyamayacağız gene. O yüzden şu iyi ya. Şöyle bir duş bence gayet ideal. Bu içerisini duş yaparız abi. Buralarda direkt yürüme yolu olur. Çünkü buradan çıkamayacaklar. Eğer ben burayı duş yaparsam buradan gelir. Duşlarını alır, defolur giderler. Buralarla da borularla ne uğraşmıştım ya. Neyse. Neyse ben şunların duşlarını yapayım tek tek. Kim 500 de para istiyor gavur ya. Tamam, bunu tamamlasınlar. Ondan sonra tabi bu giriş de isteyecek. Biraz daha güzel gözüksün diye artık şeyden, paradan feragat ettik. Yapacak bir şey yok. Buraya iki kapı mı yapsam? Aynı anda birkaç kişi girer. Aynen şöyle iki kapı yapalım o zaman buraya. Güzel gözüksün hem. İki taraftan girecekler işte ya. Onları halledin bakalım. Buraya da bir polis verelim. Ben bunlarla durmadan ilgilenemeyeceğim çünkü. Gel bakalım devriye polis. Ha, süper. Buradaki silahlı nereye gitti? Yorgun mu? İyi ya. Günlük 1700'de geliyor. Her şey tıkırında. Şurası alarm vermek üzere. O yüzden sen ne yapıyorsun da burada? Oha, yüksek maksimum güvenlik mi çalıştırıyoruz ya? İlginç. Neyse. Şeyleri halledeyim. Bizim 37 minimum var. 28 burası alıyor. Şunları ben minimum almaya devam edelim. Minimumlar artsın. Yerleştirme. Minimum.
Şimdi 14 daha bura fazla fazla yetti. Şurayı da dur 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 dur. Şurayı da normal yapalım. Bunlar birazcık kaynaşa dursun şimdilik ama idareten tabii ki. İdareten böyle yaptım. Şura tamamlandığında burayı... Dur ya, vermeyeyim bunları şimdilik. Aynen. Şurayı veririm. Burayı da tamamlamak üzereyiz nasıl olsa. Kapasiteyi bir 100 yapalım. Rahatlayalım. Buraların eksiği gediği kalmadı değil mi? O yüzden odalara ben girişebilirim. Dur. Yanlış yaptım. Tamam, orayı almadı değil mi? Tamam. Lan buranın duvarını niye yapmadınız da? Görev işlemde. Neyse yaparsınız. Umarım. Koy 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 koy. Oo. Kapasite 67 oldu. 100'e ulaşacak mı ya? Ben yanlış hesap mı yaptım acaba? Allah hiç 100'e ulaşacakmış gibi durmuyor ama. Bir eksikle mi kalacağız lan yoksa? Aynen aynen, bir eksikle kalacağız. 82 oldu. Şura tamamlandığında koyarız bunu. Bak burada şurayı odadan saymadı mı? Onu saydı. Onu sayacak 84. 84 mi olacak ya? Evet. Allah Allah. Buranın hepsini yok ettik. Tamam. Ben nerede yanlış yapıyorum onu anlamadım. Şimdi abi şurası 56 olmuyor mu? 56. 28 de şurada var. 84. Şurayla birlikte 84 olmalı. Ha, tamam. Şurayı da yaptığında 84 olacak. Tamam, sıkıntı yok. 14 daha ekleyecek. İşte 98'de kalacağız. Şuraya da yapmak lazım. Şimdiden. Onu da diğer bölüm girişirim ama şu duş olayını değiştirmemiz iyi oldu. Bunları bir şekilde iptal eder veya burayı başka şekilde değerlendiririm ben. Bu konuda şüpheniz olmasın. Bu bölümü burada bitirmek niyetindeyim. Olaylar çok karışmadan, ben de olaylar üzerindeki hakimiyetimi yitirmeden biraz ara vermekte fayda var. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.